Merhaba, ben Damla. Bugün sizlere üniversitemizde ilan edilen profesör kadrolarına başvuru sürecini adım adım anlatacağım. Birinci adım, formların doldurulması. Başkanlığımız web sitesinde yer alan akademik, öğretim üyesi atamaları. Profesör kadrolarına başvuru süreci bölümünden F R M dokuz yüz elli sekiz profesör kadrosuna başvuran adaylardan alınacak beyanname. F R M yüz altmış bir yayın ve faaliyetleri değerlendirme formu beyanname. F R M yüz altmış altı özgeçmiş ve eserler listesi formunu indirip doldurmanız gerekmektedir. İkinci adım, diğer belgeler. Başvuruda ayrıca şu belgeler talep edilmektedir. Kurum dışı erkek adaylar için askerlik durum belgesi, yabancı dil belgesi, kurum dışı personel için adli sicil belgesi, lisans, yüksek lisans, doktora ve doçentlik mezun belgeleri, kurum dışı personel için hizmet belgesi, kimlik fotokopisi ve fotoğraf, yayın dosyaları, eserler tek tek sisteme yüklenecektir. Doçent ünvanı aldıktan sonra yapılmış olması kaydıyla bir başlıca eser koşulunu sağlamış olmak. Üçüncü adım, başvurunun yapılması. Tüm belgelerinizi elektronik ortamda hazırladıktan sonra, ilanda belirtilen başvuru bağlantısı üzerinden sisteme yüklemeniz gerekmektedir. Burada dikkat etmeniz gereken iki önemli husus bulunmakta. Bir, formların güncel versiyonunu kullanmak. Bu formlara üniversitemiz web sitesindeki kalite, kalite dokümanları, formlar bölümünden ulaşabilirsiniz. İki, öğretim üyeliğine yükseltilme yönergesini inceleyerek kanıtları yönergeye uygun şekilde sisteme yüklemek. Sorularınız için her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize akademik yolculuğunuzda başarılar dileriz.